Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle yapacağımız programda 6 adet rastgele 7 adet 1 7 kere zar atacağız. Bu zarlarda gelen sayıları ekrana yazdıracak. Öncelikle bir değişken oluşturuyoruz. Ardından srand komutuyla time null'u ekliyoruz. Ve ardından arkadaşlar şurada bir değişken oluşturmuştuk. I değişkeni. Bunun yanına bir de A değişkeni oluşturalım. A bizim döngümüz olacak. 7 kere zar atacak. Bunun için de bir for döngüsüne ihtiyacımız var. A 1'den başlasın. A küçük oluncaya kadar 7'den A'yı birer birer arttırsın. A'yı 7 kere döndürsün. Ardından arkadaşlar süslü parantezlerimizi açıyoruz ve i eşittir rand diyoruz. Burada yapacağımız zarlar 1 ile 7 arası olacağı için, yani 1'den 6'ya kadar olacağı için burada modunu 6'ya göre alıyoruz. Fakat 6 dahil değil. Dahil etmek için de artı ekliyoruz. Altına da ekrana yazdırıyoruz. Printf %d virgül i diyoruz arkadaşlar. %d'nin yanına bildiğiniz gibi ters slash n koyarsak alt alt yazıyordu. Fakat t koyarsak yan yana belli aralıklarda yan yana yazıyordu. Ve programımızı bir çalıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1 ile 6 arasında 7 adet sayı yazdırdı. 1, 4 rastgele sayılar bunlar. Rastgele zarlarımız diyelim. Yeniden çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugünkü dersimiz buraya kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.